Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncularının aşk iddiaları bitmek tükenmek bilmiyor. Ardından ikili birlikte Maldiv Adaları'na tatile gittiler. Kaldıkları otelden birlikte görüntüler paylaşan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in aşk itirafı acaba yakın mı? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kerem Bürsin de bugün yaptığı paylaşımda dikkat çekti. Ardından Hande Erçel Bürsin'in fotoğrafını paylaşarak ve kendini etiketledi. Arkadaşlar, işte bugün sizler için HanKer çiftinin Maldivler'de olan görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.